Merhabalar, bugün size biraz Daredevil'dan bahsedeceğim. Yani Daredevil derken karakterden değil de Türk Daredevil okumak istiyorum. Türkçe'de basılmış birkaç tane cildi var. Hepsi farklı seriler. İki tane de farklı kitabı var, tek gibi görünen. Yani önce neyi okumalıyım, nasıl okusam daha iyi olur gibi bir anlatım yapacağım. Şu başlayalım. İlk olarak Daredevil'ın hani nasıl Daredevil olduğunu, çocukluktan itibaren o ismin bile nasıl kazandığını, bu lakabı kimlerin taktığını, işte Kingpin'le o asıl çatışmasının nasıl başladığını anlatan, tam anlamıyla Daredevil'a başlamak için ideal kitap olan Korkusuz ilk kitabımız haliyle. Frank Miller'ın yazdığı, John Romita Jr.'ın çizdiği, hakikaten şeyin çok güzel bir noktası, yani Daredevil'ın süper kahraman olup hani o Marvel evreninde nispeten hani çok fazla insanın başına çok fazla kötülüğün gelmediği bir dünyada Daredevil'ın neden diğerlerinden farklı olduğunu çok iyi gösteren hafif kirli, hafif vahşi, hafif, hafif kanlı bir kitap. Çizimleri de muazzam, yazımı da muazzam. Gördüğümüz en büyük Kingpin'lerden birine sahip bu kitap. Korkusuzla başlayın. Daredevil okumak istemiyorsanız bile açıkçası bu kitabı kesinlikle okuyun derim. Türkçe baskısı bir kere daha bitmeden. Daha sonra yine Frank Miller'ın yazdığı, bu sefer de David Mazzucchelli'nin çizdiği ki kendisi de piyasanın en iyi çizerlerinden bir tanesi. Yeniden Doğuş var. Yeniden Doğuş yine bir Kingpin hikayesi değil ama Kingpin üstünden dönen bir Daredevil hikayesi. İşte Daredevil Kingpin'in bir şekilde kimliğini öğreniyor. Yani aslen kim olduğunu ve de haliyle hayatını cehenneme çeviriyor. Yani Daredevil dövemiyorsak bu süper kahraman ya da bu kahraman hani standart yollarla alt edemiyorsam tamam, normal hayatını bitireyim. Bu da yeterli olacaktır benim için. Buna tatmini yeterince büyük diyor Kingpin ve de Matt Murdock'ın hayatını içine ediyor. Çok iyi bir kitap hakikaten yine şey hem Korkusuz gibi Frank Miller'ın yazdığı birçok kitap gibi hafiften böyle biraz doza abartılmış bir gerçekçilik var. Hafiften böyle dediğim gibi kirli bir kitap. Şeyi çok güzel anlatıyor. O düşüşünü çok iyi anlatıyor Daredevil ama asıl önemli olarak da haliyle o hani o düşüşe rağmen nasıl yükseldiğini, nasıl vazgeçmediğini, nasıl süper kahraman olmaya devam ettiğini, hani kendini bırakıp diğer insanlara nasıl yardım ettiğini çok iyi gösteriyor. Dediğim gibi yazım, çizim muazzam bir kitap. Yani tek başına da okuyabilirsiniz. Hani önce Korkusuz, sonradan Yeniden Doğuş'u okursanız daha iyi ama bir önemi de yok açıkçası. Al herhangi bir şey şekilde okuyabilirsiniz Yeniden Doğuş'u. Daha sonra iki serimiz var. Biri Michael Bendis'in yazdığı, Brian Michael Bendis'in yazdığını ve çok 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 büyük bir kısmını Alex Malev'in çizdiği bu seri diyeceğim.
Ya arka bahçeden basılmış. Bir de Ed Brubaker'ın yazdığı, yine çoğunluğunu Michael Lark'ın çizdiği diğer serimiz var. Bu iki seri birbirinin devamı aslında. O yüzden öncelikle Bendis'i okuyorsunuz. 10 cildi var bu serinin. Hepsi basıldı. Hepsinin şu anda baskısı var. Bir ara 3. cildi bitmişti. Yeniden basıldı. Bu biraz benim için fazla şey. Bu hani en çok, en beğenilen, en iyi Daredevil serilerinden bir tanesi olarak geçen bir kitap. Bir seri yani. Benim için fazla karanlık. Ben daha sonra gelen Brubaker'dan daha sonra gelen Mark Waid'i biraz daha fazla seviyorum ama bu kitapta hakikaten bir Daredevil geleneği olan hayatım boka sardı, ne yapacağımı çok iyi sürdürüyor. İşte sevdiği bir kadınlar sürekli ölüyor. İşte Daredevil bir yerden sonra yeter artık, lanet gelsin, ben Kingpin olacağım, bu iş bitmiyorsa ağzınıza vururum lan gibi bir şey falan getirtiyor. Hani muazzam bir seri. Çizimleri zaten inanılmaz. Alex Maleev hakikaten bir insan evladı çok büyük kolaylıkla tek başına film çekebilecek olsa Alex Maleev'in hakikaten o görsel algısı tamamen tek başına yetecek kadar güçlü. Muhteşem. Muhteşem bir seri. 10 kitabı da birbirinden güzel, okuyun. Zaten nispeten tek bir hikayeyi anlatıyor yani. Tek bir dönemini anlatıyor Daredevil'ın. Daha sonra bizde şimdiye kadar 3. cildi çıkmış olan Brubaker'ın serisi başlıyor. Burada biraz daha, nasıl diyeyim? Biraz daha standart bir Daredevil hikayesi var burada. Hani hayatı çok kötüye gitmiyor, çok iyiye gitmiyor. Hani inanılmaz aksiyon yok. Sadece Daredevil nedir ve hani çevresiyle, hakikaten o suçlularla etkileşim nasıldır? Zaten Ed Brubaker hani herif ne zamandan beri bilmiyorum, son 20 yıldır falan sürekli ve sadece suç çizgi romanları yazıyor. O Daredevil'ın o yönünü çok iyi anlatmış. Hakikaten hani Hell's Kitchen'da bir şeyler oluyor ve Daredevil da buna bir şekilde çözüm buluyor. Çok iyi anlatan bir kitap. Bu şekilde Daredevil okuyabilirsiniz. Dediğim gibi korkusuz ve Yeniden Doğuş apayrı şekillerde okuyabilirsiniz ama önce Korkusuz, sonra Yeniden Doğuş, sonra Bendis Maleev, daha sonra da Brubaker serisini okursanız şu anki Türkçe basılmış bütün Daredevil'lara hakim olursunuz. Güzel günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.